Birinci ayıktırma. Bu videonun gerçek kişiler ve kurumlarla ilgisi yoktur kardeş. İkinci ayıktırma. Yetkili makamlardan aldığım kulis bilgisine göre yakın tarihte telefonunuzu tamire verdiyseniz veya çaldırdıysanız Spotify dinlenme listeniz değişmiş olabilir cürüm. Bu onların yüzündendir, sizin yüzünüzden değil. Son olarak bu videoda gösterilecek dört ayaklı olanlar hariç her şey hayal ürünüdür. Yani umarım. Çünkü gerçek olsa hiçbiri çekilmez ama. Boyu 95 santime, ağırlığı 11 kiloya, yerden yüksekliği 40 santime kadar ulaşan, orta boy köpekler ve kurtların bir bölümünü de kapsayan köpekgillerden olan bu yabiğin en büyük özelliği fotoğrafçıya gidip gülümseyememesidir kardeş.
Bir haftadır iş için.
Tamam tamam, şimdilik bir şey demeyeceğim. Kırlık yerlerde yaşayan gececi hayvanlar olan bu kardeşlerimiz genellikle gündüzleri çalılıkların ve ağaçların altına gizlenerek görme duyularından çok koku alma ve işitme duyularını kullanarak avlanacakları zaman olan alacakaranlık vakitlerini bekler. Çoğunlukla günün sıcak saatlerinden kaçınırlar kardeş. Ortalama 8-10 yıl kadar ömrü vardır. En uzun ömürlüsü de bakım altında 16 yıl yaşamıştır. Kaç videodan sonra güzel bir haber vereyim bu hayvan özelinde, çakalların nüfusunun arttığına inanılıyor kardeş. Bu yüzden de en az endişe kaynağıdır. Saatte 16 kilometre hıza ulaşıp bu hızını uzun bir süre koruyabilen bu yabiklerin Hüseyin Bolt'u saatte 32 kilometre hıza ulaşmıştır cürüm. Genellikle hayvanları yedikleri için etçil olarak bilsek de hepçildir. Hep et yerken gördüğümüz çakalların ot, çır, çöp yediğini düşünmek biraz garip gelse de kaynaklarda hepçil geçiyor kardeşlerim. Çakallar karnını antilop veya koyunla doyurmak istedikleri zaman ara sıra küçük sürüler halinde toplansa da genelde tek başlarına ya da aileleriyle kuşları, tavşanları falan avlamak için takılan fırsatçı avcılardır. Bu fırsatçı avcı kavramı da şöyle kardeşlerim. Doğal düşmanları olan aslan, sırtlan, leopar gibi çakaldan daha güçlü olan hayvanların avlarıyla karınlarını doyurabilirler. Ama bunu da önce o avı yakalayan, çakaldan daha güçlü olan hayvan doyduktan sonra yapar. Aksi halde bırak canının yanmasını, yanacak bir canı bile olmayabilir yani. Özetle kendinden güçlülerin, ki buna insan da dahil, yaşadıkları yere yakın yerlerde takılıp onların yemeklerini dızlar kardeş. O fırsatçı avcılık kavramı da dızcılık anlamına geliyor işte. O hayvanı ben öldürdüm, ben yiyeyim gibi bir omurgaları yoktur. Çıkarları neredeyse oradalardır. Tabi bazıları da avladığından başka bir şey yemeyen uzman yiyicilermiş. Helal lan size.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
O bölgedeki diğer canlılara bu kadar salça olmasına rağmen iş kendi bölgesine salça olunmasına gelince de canını dişine takarcasına orayı savunur, mahallelerini kollarlarmış kardeş. Yaşadıkları bu bölgeleri de kuyruklarının altında yayılmaya hazır bekleyen leş gibi kokusu olan bir bezle işaretlermiş. Ne oldu cürüm? Sen el alemden nasiplenirken iyiydi değil mi?
Ta ilk videomda koyduğum şu görüntülerde de çakallar bal porsuğunun piton avını çalmaya çalışıyorlar da. La oğlum o bal porsuğu lan, kendinize gelin. Avını size bırakır mı hiç? Tek başlarına pısırık olan ama arkası olduktan sonra büyük bir gruba direnebilen, kalabalıklığına göre leopara ya da sırtlana hayırdır çeken çakalların açık çimenli ovalarda yaşayan en büyüğü ve en yaygın olan altın çakal, cinsinin yaşayan en eski üyesi ve kendi ağırlığından daha ağır hayvanlara da saldırabilen en kavgacısı olan kara sırtlı çakal ve en pısırık, çok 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 nadir büyük memelileri avlayan yan çizgili çakal olmak üzere 3 türü vardır kardeş. Tüylerindeki farklılıklar bölgesine uyum sağlayarak avlanırken ve av olmaktan gizlenirken de onlara yardımcı olur. Türkiye'de de en çok kıyı bölgelerdeki sık ormanlık ve çalılıklarda, Güneydoğu'nun alçak kesimlerinde daha yoğun görülür. Bazen de tınnelere düştüklerinde köyler gibi yerleşim yerlerine veya kamp alanlarına aç karınlarını doyurmak için salça olur veya oldurulur. Afrika'nın bazı bölgelerinde insanlar çakalların kendi bölgelerine bir tehdit olmadığı sürece insanlara değil de kemirgen ve haşerelere saldırdığını bildiği için yaşadıkları yerin yakınlarına onlar için yiyecek koyarlarmış. Çakallar genel olarak bölgelerine tehdit olmadığı sürece insanlara saldırmaz, onları yiyemez kardeş. Genelde gücünün yettiği canlıları yeme tarafındalardır. Daha sonra küçük aile gruplarına bölünecek olsa da 10 bireyden 30 bireye kadar ulaşan sürüler halinde kendi aralarında uluma, hırıldama ve havlama sesleriyle iletişim kurarlar ki ne uluma. Bak, uluma dediğin şöyle olur. En kötü şu olur. Ama böyle olmaz. Bu ne la kardeş, kuyruğuna basılmış enik gibi. Genel olarak uluma bir çakalın bir av öldürdüğü ve herkesi yemeğe davet ettiği anlamına, havlama sürünün diğer üyelerine bölgede yırtıcı bir hayvan olduğuna dair bir mesaj taşıdığı anlamına geldiği düşünülüyor. Böyle bir durumda yırtıcıyı gören çakalın yanında ekülleri varsa o avcıya karşı hayırdır çekebilir. Ancak yoksa direkt vız kardeş. Ama gelin siz de şöyle bir senaryo yapalım. Burası A çakalının bölgesi olsun, burası da B çakalının bölgesi olsun. Bu çakalın çıkarttığı ulumayı bu çakal da duyabilir. Ve bu yüzden de mesajı yanlış aldığı için diğer bölgeye girebilme ihtimali ve bunun sonucu olarak da orada en kötünün iyisi ihtimalle yaralı bir şekilde kendi bölgesine dönme ihtimali olabilir. Bunun önüne geçebilmek için çakalların kendi aralarında diğer sürüye benzemeyen sesleri vardır kardeş. Bu sayede bölgedeki aileler karışık mesajlar almaz. Bir örnek yapalım. Şu çakalın sesini bir dinleyin.
95 gangsta, gostoso, gostoso, flex, gostoso,
Anlamlı bir cümle... Ya anlamını da bırak. Herhangi bir cümlemsi, cümleye yazma bile duymadınız değil mi? Heh, işte bu az önce bahsettiğim kendi aralarında geliştirdikleri dilden kaynaklı. Onu sadece onlar gibi olanlar anlar. Burada da bir laf sokma falan yok ha. Ben sadece elçiyim. Aha kaynak burada. Derdiniz varsa gidin mail atın ya da ağlayarak günlüğünüze yazabilirsiniz yani. Ne demiş Destere abimiz? Pardon, bu değil. Heh, bu abimiz make your choice. Yani Türkçe meali seçimini yap kardeş. Kısmen sosyal, tek eşli ve aileci olan çakal çifti bebeleri için yeraltı sığınağı bulmak, bulamazlarsa yapmak için birlikte çalışır. Gebelikleri genelde 57 ile 70 gün arasındadır. Bu sürenin sonunda çakal ailesinin ortalama 400 gram ağırlığında 2 ile 4 arasında bebesi olur. Yavruları anne baba beraber büyütür. Doğduklarında kör olan bebe çakallar ikinci haftalarına yaklaşırken gözleri açılır ve gezegendeki birinci aylarını doldurduktan sonra da yürümeye başlarlar. Bundan sonra bir ay boyunca süt emmeye devam ederken gezegendeki ikinci aylarında katı yiyecek yemeye başlarlar. Yavruların çoğu savunmasız oldukları için dördüncü aylarını göremez. Bunu bilen anne çakal yavrularını yaşatmanın bir yolu olarak da bebelerinin inini birkaç haftada bir değiştirir. Bu sayede yavru çakalın avcıları onların kokusunu alamaz, takip edemez. Hayatta kalanların 6. ayları dolduktan sonra da ebeveynleri onlara 5 ay boyunca güreş, pençeleme, ısırma gibi nasıl avlanması gerektiğini öğretir kardeş. Geneli bir yaşına gelmeden hadi eyvallah diyerek yuvasını terk ederek kendi başlarına hayatta kalmaya çalışır. Bazı yavrular da anne ve babasının yanında kalarak doğacak kardeşleri için onlara yardımcı olmayı seçebilir. Bu sayede aile bireyleri sayısı arttığı için yeni doğacak yavruların hayatta kalma şansı artmış olur. Bazı mitler ve efsanelerde genellikle zeki büyücüler olarak, Hint hikayelerinde kurnaz ve bilge olarak geçerken bazı kaynaklarda da ıssızlığı, yalnızlığı ve terk edilmişliği ifade eder. Ama her ne olursa olsun en büyük, en göze çarpan, en unutulmaması gereken özelliği de şu ki siz onu bir çakal olabiliyor olarak biliyor olabilirsiniz. Fakat babası onu 21 yaşına kadar aslan oğlum diye büyütmüş. <laughs> Ya kapat, böyle bitiş mi olur ya?
Olacak aga her şey fahiş. Zamlı zamlı benzin, pompacı heyecanlı çıktı. Akşama zam var mı?